Elimination Tower oynayacağız. Merhaba Doğukan.
Selam abi, en sonunda benim de sesimi duydular ha.
Aynen.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu, ben Skype'a girmedim.
Arkadaşlar
Şey, Discord'dan konuşuyoruz biz şu anda.
Discord'dan. Arkadaşlar iki saniye aynen yeni şeyimiz, yeni oyunumuz başladı arkadaşlar.
Yes diye bir müzik başladı.
Liderlik tablosunu şöyle göstereyim. En fazla Rainbow diye birini, bir kızın iki win'i var. Sonra Doğukan'ın bir win'i var. Benim hiç winim yok. Bu, bu oyunu win alarak kazanmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de Doğukan'ı elemeyeceğim. Ama Rainbow'u elemek istiyorum. Çünkü Doğukan'ı zaten parkur, üstün parkur yeteneklerimle geçeceğimi düşünüyorum.
Lan yürü git lan.
Belki işte ben bensiz kazandın oğlum ben.
Ya birbirimizi zaten seçmeyeceğiz. Birbirimizi seçmeyeceğiz ama en sonunda eğer tura birbirimiz ikimiz kalırsak ben Emir'in yenmesine pek izin vermek istemiyorum. Ama ben iki bin alayım, Emir'e salacağım abi. Emir istediği kadar yapsın. Benim arkamdan zaten Hazard diye bir şey geçiyor.
Hayır ya, ben bir bir win olsun Doğuk. Doğukan üç win alırsam V I P serverlar mı Pro server'a mı ne geçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, mutlu yıllar bize nasıl ölüneceğini gösteriyor şu an mutlu yıllar. Ne biçim isim mutlu yıllar ne ya?
Bu yıllara Merry Christmas.
Arkadaşlar bir de bu adamın ismi Bruce Dapples, en sevdiği meyve de Apples.
Ya oğlum.
A adamı hiç sevmedim. Acun bu, Acun.
Deadpool ne ama, ama harbiden. Oyunun yapımcısı adama uygun saç bulamadığı için lacivertimsi bir saç koymuş, kullanmış zaten. Ama olsun. Oyun güzel, ben baya baya beğendim yani. Severek oynadığım oyunlardan biri. En sevmediğim oyun da budur.
Adi bas. A <laughs> ben ben en fazla beş attım arkadaşlar.
En çok zorlandığım oyun bu abi. Nefret ederim.
Ben gerçek hayatta da basketbolda çöpüm.
Arkadaşlar ben en fazla iki atabiliyorum burada.
Arkadaşlar ben bas gerçek basketbolda da çöp olduğum için.
Bir eğer sen kazanırsan bu oyunda şey beni eleme, tamam mı? Sakın abi. Eleme şeyine kalmak istemiyorum.
Doğukan bu arada fark ettin mi? Herkes forma aldı, ben forma almadım üstüme.
Yok aldım ben, ben bir kere risk aldım. Önce bir risk aldım ve risk ilişki almamayı biliyorum.
Doğukan ben bir tane attım.
Kötü çünkü abi. Ben bir tane bile atamadım abi.
Doğukan bu arada şey e, herkese forma verdi oyun.
Ha bir tane attım, bir tane attım.
Oyun herkese forma verdi.
Bekle.
Doğukan bana forma vermedi.
Ha bir tane daha attım. Bir tane attım.
Ha, farkında mısın? Oyun herkese forma verdi, bana vermedi.
Ee, çünkü sende de forma vardı abi ya.
Aynen, ben LeBron James'im arkadaşlar. Tanırım kendisini. Oğlum atamıyorum lan.
Bir kere de basket oynadığını göreydik bir Emir.
He he gerçekten.
Ben iki basket attım. Emir sen kaç attın?
Ne bileyim lan, ben attığımı hatırlamıyorum.
Ama abi üç tane attım ben.
Ben atıyorum da nereye atıyorum onu bilmiyorum. Ben hiç takip etmiyorum. Sallıyorum. Potaya doğru sallıyorum vallahi basketi.
Ha, abi ben de valla. Ben üçüm şu anda.
Yo hop. Oha top top sekmedi la.
Bir izin verseydin de bir tane top alayım.
Oğlum ben atıp atıp geçiyorum, atıp atıp geçiyorum. Benim hiç umurumda bile değil.
Valla ben de abi. At biz koydum adımı da.
LeBron James. Oo! Smaç. Dermişim oldu.
Abi dört attım. Tamam dördüncü bölüm.
Oğlum ben bilmiyorum. Ben altı yedi atmışımdır inşallah.
Ya topumu çaldılar. Ölçüler top çaldı.
Oğlum inşallah altı yedi atmışımdır lan.
Ben dört tane net attım.
Ben inşallah atmışımdır. Saymıyorum çünkü.
Abi beş tane attım.
Ben ne kadar attığımı saymıyorum.
Hadi abi bunda da bir tane atayım. Altı tane attım. Son saniye bir tane attım abi.
Aa Doğukan ben kaç attım lan?
Kaç attım Emir? Ben attım abi. Kaç attım ben beş tane attım.
Oha ben dört attım. Ben dört atmışım. Nasıl lan? Ben dört atmadım.
Oo, oğlum bir tane beraberlik var yalnız ha.
Hilekarlar. Kahretsin. Doğukan benim seç benim dediğim kutuyu seç. Benim önümdeki kutuyu seç Doğukan.
Hangisi?
Benim önümdeki kutuyu seç. Bak ben en baştayım.
Senin önündekini mi? Tamam.
Benim önümdeki kutu. En başta ben varım.
Tamam abi.
Sen mi seçiyorsun şimdi? Ha o çocuk seçiyor. Benim önümdeki kutuyu seç Doğukan. Bak ben en baştayım.
Tamam abi.
Dört olan benim. Gel gel gel. Bak buraya doğru gel. Oğlum sen seçtin mi numara?
Bakalım. Çok oldu.
beş çıktı.
beş altmış.
Sana ne çıktı?
E oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Nasıl? Tam aman boş ver. Baby Yoda eleyemez bize direkt. Biz güçlüyüz, direnebiliriz.
Aa oğlum ya ben kesmedim ki kutu.
Seçtirtmedi. Hızlı seçecektin galiba, bilmiyorum. Süre var mıydı?
Aa ne oldu büyük baba? Ne?
Aha arkadaşlar.
Hayır.